Yok Artık kanalından herkese merhaba, abone olarak gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Kaan Yıldırım ile yollarını ayıran Hadise yeni bir aşka yelken açtı. Ünlü şarkıcı dün akşam iş insanı Mehmet Dinçerler'le görüntülendi. Kaan Yıldırım ile Çağla Şikel hakkında çıkan aşk dedikodularının yankıları sürerken bir haber de Hadise cephesinden geldi. Ünlü şarkıcı gönlünü Mehmet Dinçerler'e kaptırdı. Söylenilenlere göre ikili arasında aşk yaşanıyor ama net bir açıklama iki taraftan da gelmedi. İlerleyen günlerde her şey net olur. Mehmet Dinçerler, ünlü kahve markasının Türkiye CEO'sudur. İş dünyasının en başarılı isimleri arasında gösterilen Mehmet Dinçerler, Türkiye'de öncü konumunda. Türkiye'de Hacı Said'in ikinci kuşak ismi olan Mehmet Dinçerler, Hacı Said Yönetim Kurulu Başkanı Burhan Dinçerler'in oğludur. Videomuz bu kadardı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.